Bilimde çığır açan ve bilim tarihine yön veren pek çok önemli keşif de ayrıca tasarlanmış cihazlar sayesinde yapılmıştır. Medeniyet tarihinde dönüştürücü etkiler yapan bilimsel cihazlardan biri olan teleskop, kuşkusuz bu anlamda ayrı bir öneme sahip. İnsanoğlu Galileo'nun gözlemleriyle başlayan 400 yılı aşkın süredir teleskoplarla içinde bulunduğumuz evreni keşfediyor. İşte bu yıl uzaya gönderildiğinden bu yana sayısız keşfe olanak sağlayan bilim tarihindeki en özel teleskoplardan biri Hubble Uzay Teleskobu 30 yaşını doldurdu. Gelin Hubble Teleskobu'nun uzun geçmişine biraz daha yakından bakalım. Adını öncü gökbilimci Edwin Hubble'dan alan Hubble Uzay Teleskobu 1990'da yörüngeye yerleştirilmesinden bu yana gökbiliminde devrim niteliğindeki gelişmelere temel oluşturmuş büyük bir uzay gözlemevidir. Hubble, yağmur bulutlarının üzerinde ışık kirliliğinden ve atmosferdeki bozucu etkilerden uzakta pırıl pırıl bir evren manzarasına sahiptir. Bilim insanları Hubble'ı Güneş sistemimizdeki gezegenlerin yanı sıra şimdiye kadar görülebilmiş en uzak yıldızlardan ve galaksilerden bazılarını gözlemlemek için de kullandı. Hubble insanoğlunun merak duygusunun ve mühendislik dehasının bir sembolü haline gelirken ortaya koyduğu bilimsel bilgiler ise her yıl milyonlarca öğrencinin sınıf müfredatlarına, ders kitaplarına, müzelere ve dünya çapında basın organlarına konu oldu. Hubble eski bir rüyanın hayata geçirilişini temsil ediyor. 1946 yılında, yani Sovyetler Birliği'nin ilk uydusunu fırlatmasından ve ABD'nin NASA'yı kurmasından bile önce kuramsal fizikçi ve gökbilimci Lyman Spitzer ilk defa büyük bir uzay teleskobu fikrini ortaya atmıştı. Spitzer uzayda yer alacak bir gözlemevinin yeryüzünde yerleşik herhangi bir teleskopa göre çok daha geniş ve net görüntüler elde edebileceğini biliyordu. 1970'lerde Spitzer başka bilim insanlarının da desteğiyle uzayda kurulacak bir gözlemevi fikrini gökbilim camiasına, halka ve ABD federal hükümetine kabul ettirmeye çalıştı. 1976'da bilimsel cihazlardan birini, teleskobun güneş panellerini ve bilimsel operasyonlar için personel desteğini vaat eden ESA ile ortaklık kuruldu. Sonunda Kongre 1977 yılında uzay teleskobu projesinin başlatılması için onay verdi. Teleskobun aynası 1981'de, tüm uzay aracının kurulumu ise 1985'te tamamlandı. Hubble 1990'da uzaya gönderildi. Ancak teleskobun ana aynalarından birinde ciddi bir hata olduğu anlaşıldı. Aynanın kenarı olması gerekenden fazla düzdü ve bu da net görüntü elde edilmesini engelliyordu. Bunun üzerine NASA ve ESA araştırmacıları birlikte çalışarak bir düzeltici optik paketi hazırladı. Bu paket 1. Hubble Servis Görevi adlı insanlı uzay göreviyle teleskoba takıldı ve sorun giderildi. 30 yıllık hizmeti sürecince 5 adet insanlı servis görevi aracılığıyla teleskoba son teknoloji bilimsel cihazlar eklenerek Hubble'ın kabiliyetleri geliştirildi. Bu servis görevleri sırasında teleskobun eskiyen Parçalarının daha üstün teknolojili olanlarla değiştirilmesi teleskobun ömrünü önemli ölçüde uzattı. Hubble'ın tüm bu onarımlara ve güncellemelere olanak tanıyan eşsiz tasarımı başarısının ardındaki en önemli etmenlerden biri. Evrenin genişleme ivmesinin ölçülmesi, gök adalarının merkezlerinde süper kütleli kara deliklerin varlığıyla ilgili önemli kanıtların ortaya çıkarılması, başka yıldızların yörüngesinde dolanan bazı gezegenlerin atmosferlerinin özelliklerinin anlaşılması ve evrenin %97'lik kısmında evrenin geçmişine bakılarak yıldızların ve galaksilerin doğumlarının ve zaman içindeki değişimlerinin kaydının tutulması Hubble'ın en önemli başarılarından bazıları. Günümüzde Hubble bilimsel açıdan en yüksek performansını sergiliyor. Çektiği yüksek çözünürlüklü fotoğraflar ve elde ettiği veriler modern gökbilim ders kitaplarını dolduruyor. Hubble şimdiye kadar yaklaşık 47 bin gök cismine dair toplam 1.4 milyondan fazla gözlem yaptı. Keşiflerine ve gözlemlerine dayalı olarak 17 binden fazla hakemli bilimsel yayın yapılması bu teleskopun bilimsel açıdan gelmiş geçmiş en verimli uzay gözlemevi olduğu anlamına geliyor. 24 Nisan 1990'da Discovery uzay aracı ile yörüngeye yerleştirilen Hubble şu anda yeryüzünden yaklaşık 550 kilometre yükseklikteki yörüngesinde saniyede yaklaşık 8 kilometrelik bir hızla ilerliyor ve dünya çevresinde her gün her biri yaklaşık 95 dakika süren 15 tur tamamlıyor. O zamandan beri teleskop yeni gezegenler, yeni galaksiler keşfetti ve kara deliklerle ilgili yeni detayların ortaya çıkarılmasına yardımcı oldu. Ancak dünya bilim insanlarının tahminlerinden çok daha hızlı ilerledi. Hubble'ın birincil aynası sadece çok hassas biçimde cilalanmış olmakla kalmayıp 2.4 metrelik çapıyla muazzam miktarda ışık toplama kapasitesine sahip. Hubble çıplak gözle görülebilenden 10 milyon kat daha sönük nesneleri bile tespit edebiliyor. Bu 38 metrelik bir mesafeden 10 kuruşu ayırt edebilmeye denk bir hassasiyet. Bu çözünürlük yeryüzündeki teleskoplarla elde edilebilenden 10 kat daha fazla. Yüksek çözünürlüğü sayesinde Hubble yıldızların çevresindeki toplanma disklerini ya da aşırı derecede uzak gök adaların çekirdekleri gibi yapıların yerini saptayabiliyor. Gökbilimciler Hubble'ı evrendeki farklı nesnelerin ve yapıların doğasının anlaşılmasında daha bütüncül bir bakış açısıyla kullanabiliyor. Teleskobun görüş şartları günden güne ya da yörüngeden yörüngeye farklılık göstermiyor. Bu yüzden gökbilimciler bir hedefe daha sonra her seferinde aynı kalitede görüntü elde edebileceklerini bilerek tekrar yönelebiliyor. Bu optik kararlılık gök cisimlerinin minik hareketlerini ya da başka küçük değişimlerini belirlemek açısından son derece önemli. Ve gelecek Hubble'dan daha güçlü teleskoplar geliyor. Evet, yakın zamanda kullanılmaya başlayacak olan yeni teleskoplar Hubble'dan çok daha net ve etkili fotoğraflar çekebiliyor. Gelecek olan bu fotoğraflar bilim insanlarının Samanyolu galaksisinin nasıl oluştuğu ve zaman içinde nasıl evrildiği ile ilgili sorularının da çözümüne yardımcı olacak.
NASA Hubble'ı 2021'de uzaya göndermeyi planladığı James Webb Uzay Teleskobu ile eş zamanlı olarak kullanmayı amaçlıyor. Webb şimdiye kadar inşa edilip uzaya gönderilmiş en büyük, en güçlü ve en karmaşık uzay teleskobu niteliğini taşıyacak. Bir sonraki teleskobun parçaları uzun bir zaman önce bir araya getirildi ve şu an Kaliforniya'da Northrop Grumman Faaliyet Merkezi'nde uzun bir test sürecinin içinde. Süreç başarılı geçerse 30 Mart 2021'de fırlatılması planlanıyor. Buna ek olarak geliştirilmekte olan Nancy Grace Uzay Teleskobu da Hubble'ın 100 katı kadar genişlikte bir görüş açısına sahip. Fırlatıldıktan sonra 5 yıl ömrü olacak olan Roman Uzay Teleskobu'nun 1 milyar galaksiden gelen ışıkları ölçmesi, Samanyolu'nun derinlerini incelemesi ve 2600 kadar yeni gezegeni keşfetmesi ve tümünü fotoğraflaması hedefleniyor. Teleskop aynı zamanda Albert Einstein'ın izafiyet teorisinin test edilmesine de yardımcı olacak.